Evet arkadaşlar, bugün yine sizlerle beraber Doğanşehir pazarını gezeceğiz. Haydi bakalım pazarda neler bizi bekliyor görelim arkadaşlar. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Ne alacaksın Mustafa abi?
Maske satıyorlarmış. Bir baktım sadece.
Maske mi?
Yok.
Ha.
Sadece baktım.
Ha, iyi. Evet. Mustafa abi, bugün pazardan ne alacaksın sen?
Ne uygun bulursam onu alacağım.
Neye uygun bularsan onu mu alacaksın?
Evet.
Tamam abi. Şimdi Mustafa abiyle gezeceğiz çarşıyı. Mustafa abi neye uygun görürse kendisine onu alacak.
Heh.
Ben de gezeceğim yanı sıra arkadaşlar. Şöyle üzümleri falan gösterelim. Evet, Mustafa abi yavaş yavaş gidiyor o tarafa doğru. Şimdi arkadaşlar Doğanşehir pazarına giriş yapıyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, Doğanşehir Salı Pazarı'na giriş yaptık. Burası pazarın tam giriş noktası. Şimdi Mustafa abi, ha şu kara lastiği alsan giyerdik.
Şöyle.
Olmaz mı?
Olur olur, niye?
Yani terlikler. Şimdi Mustafa abi uzun uzun hızlı hızlı yeriyor.
Ben de gel peşine sana.
Şimdi Mustafa abi bak, baharat çeşidi falan da çokmuş, beş liraymış. Zeytin falan. Sen de çok güzelmişsin kız. Çeşit. Şimdi arkadaşlar, Mustafa bu taraftan mı giriş yapak, oradan mı girek gelek?
Fark etmez.
Gel bugün de buradan girek gel. Ha, pazara. Şimdi hal tarafına geçiyoruz arkadaşlar. Nasıl kapkacak? Çeşit çeşit tencereler, tavalar.
Şey, şöyle bir dolanak gerek mi?
Ramazanlıkta çay sat. Bilemiyorum.
Şöyle bir dolanak arkadaşlar.
Bu da Ramazanlık çay satanlar.
Ha. Şimdi arkadaşlar Mustafa benim çalıştığım yerden iş arkadaşım.
Hayırdır o neyin kaydı?
Abi bu e, şey YouTube'a ben kanal açtım.
Eyvallah.
Oraya koyuyorum. Sıkıntı yok abi.
Tamam. İşin rast gelsin.
Sağ olasın. Hani Cengiz abimiz? Ha. <laughs> Tamam abi, sıkıntı yok. Şimdi
Şöyle.
aha aha tahtalar. Ekmek tahtası. Oklava. Aktaraç.
Şunlar.
Ha. Güzelmiş.
Her şey güzel.
Hurma. Her çeşit üzüm, peynir. Arkadaşlar kuru üzümleri görüyorsunuz. Bunlar kuru üzüm. Yani evet arkadaşlar, sebze meyve reyonlarına geldik. Burada her çeşit sebze meyve satılıyor. Bu taraftan mı gidelim Mustafa abi?
Gidelim.
İstersen sen oradan gidelim.
Fark etmez.
He?
Fark etmez.
Fark etmez mi?
Patates nedir diyor?
Valla adamın güzel patatesi varmış ha. Soğan on numara. Abi sıkıntı yok. Bizde yana sıkıntı yok. Şimdi
Burayı serinmiş lan.
ha burası serinmiş. Valla oruç oruç da susuzluğa iyi geliyor ha, serinlik.
He, aynen.
Güzel oluyor. Şimdi
Ne tarafa gidelim?
ee, sen şey sebze falan alacak mısın abi?
Ben sonra alırım daha erken ya.
Ha? Yardım yani poşetine falan yardım ederdim, alacaksın.
Yo yo. Sağ ol, sağ ol. Sağ ol, işin rast gelsin.
Şöyle. Şimdi arkadaşlar bayan giyim ee, reyonlarına geldik diyeyim size. Şimdi o tarafa doğru devam ediyoruz. Aynen de öyle oldu Mustafa abi.
Gitmedim.
Şimdi Mustafa abi,
Şöyle görün.
biriyle bir pazarlık etsen, bir malzeme alsak, pazarlığı çeksek güzel olurdu bence.
Saman
Tamam. Vallahi bilmiyorum. Ee, aynen. Anamın evine gideceğim. Eyvallah. İşte, işte öyle çocuklar da hani
Ay yoruldum ya.
Yorulmuşsan oturak mı?
Hem sıcak arkadaşlar bugün hem de yorucu bir gündü bizim için.
Öyle mi?
Ee, ha?
Oturak mı yere?
Ha, bir yere biraz oturup dinleneceğiz arkadaşlar. İşte pazarımızı gezdik. Elimizden geldiğince sizlere göstermeye çalıştık. Arkadaşlar. Böyle.